Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber patates topları yapacağım. Patates toplarım için 3 adet patates haşladım. 2 adet yumurtamın akını ayırdım, sarısını ayırdım. Sarısını içine koyacağım. Akına da bulayacağım arkadaşlar. Burada da bir su bardağı beyaz unum var. Galeta unum var. Bir su bardağı da karabiber, yaprak biber, tuz. Bu şekilde patateslerimi ezmekle başlayacağım. Evet, patateslerimi ezdim çatalımla. Şimdi 50 gram kadar kaşar peynirimi ilave ettim. 2 adet yumurtam, sarısını ekledim. Sarı beyazını ayırdım arkadaşlar. Karabiber, yaprak biber, tuz. Ben elimle yoğuracağım arkadaşlar şu şekilde. Şöyle yuvarlak şekilde şekil veriyorum arkadaşlar. İster büyük yapın, ister küçük yapın.
Evet arkadaşlar, istediğiniz şekiller verebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde de olur arkadaşlar. Böyle. Şimdi önce beyaz una bulayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra yumurta akına. Bu şekilde yapıp kızartacağım. Tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar. Beyaz una buladım. Daha sonra yumurta akına. Daha sonra galeta ununa. Şu şekilde. Bu şekilde hepsini yapacağım. Kızartacağım. Evet arkadaşlar, şekiller verdim patates toplarıma. Şimdi buraya da yağımı koydum tavama. Isındı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde atacağım. Kızarmış olanları çevireceğim arkadaşlar. Fazla şey olmasın, geçmesin diye.
Çok geçirmeyeceğim arkadaşlar. Tekrar geriye kalanları da attım arkadaşlar. Evet, bunları da kızardıktan sonra hepsini servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de patates topları kızarttım arkadaşlar. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Evet, sizler de yaparsanız sizlere afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.